Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Palme yayınlarından bir soru var. Arkadaşlar ÖSYM bunu daha önce sormuş birkaç defa. Bir bakalım. Engelmann'ın yaptığı bir deney bu. Fotosentez hızını arkadaşlar ışığın dalga boyunun etkisini araştırıyor. Işığın prizmadan geçerek elde ettiği mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu falan filan algin üzerine arkadaşlar bunu düşürmüş. Tamam mı? Yani ışığı prizmadan geçirmiş, algin üzerine düşürmüş. Bakın şu bölgeye işte mor ışık düşmüş. İşte şuralara mavi, şuraya yeşil, işte sarı, turuncu, kırmızı falan filan. Diyor ki ortama aerobik bakteriler alg etrafındaki toplama miktarı dikkate alındığında diyor ki hangi ulaşılabilir? Ortama aerobik bakteriler koymuş. Yani oksijenli solunum yapan bakteriler koymuş. Ve burada arkadaşlar bakteri gördüğünüz gibi şuraları daha fazla üremişler, toplanmışlar falan filan. İşte buna dayanarak diyor hangileri ne ulaşılabilir. Işığın dalga boyu arttıkça diyor fotosentez hızı artar. Arkadaşlar bunu grafiğe dökeceksek eğer nasıl bir grafik çizmemiz lazım? Bakın ışığın dalga boyu ile fotosentez hızı grafiği. Şurası diyelim ki mor, işte şuraya yeşil diyelim, işte sarı, turuncu, burada kırmızı olsun. Mor da yüksek arkadaşlar, yeşil de az, kırmızıda da artıyor. Fotosentez hızı grafiği böyle çizilebilir. Yani mor, mavi, işte kırmızı buralarda yüksek, yeşilde en az oluyor. Neden yeşilde en az oluyor arkadaşlar? Çünkü klorofil yeşili yansıtıyor. Yaprağa gelen ışık 3 değişime uğruyor. Yaprak arkadaşlar ışığı yansıtabilir. Ondan sonra soğurabilir. Bir de bunu geçirebilir arka tarafa. Dolayısıyla arkadaşlar fotosentez soğurduğuyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla arkadaşlar yeşilin büyük kısmını yansıttığı için az kısmını soğuruyor. O yüzden fotosentez yeşilde az oluyor diyebiliriz. Işığın dalga boyu arttıkça fotosentezi artar diyemeyiz. Çünkü doğru bir orantı yok. Bakın dikkat edin. Yani şöyle bir grafik olsaydı o zaman bu cümleyi kurabilirdik. İpliksi algin diyor mor ışıkta kalan kısımların diyor fotosentez hızı. Yani algin arkadaşlar şuradaki fotosentez hızı diyor bize. Yeşilde kalandan daha fazladır. Yani şuradakinden daha fazladır ki burada fotosentez hızlı olduğu için fazla oksijen çıkmış. Oksijen fazla olduğu için de arkadaşlar ne olmuş burada? Oksijen seven bakteriler buraları toplanmışlar diyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Bakterilerin dağılımını ortamdaki diyor organik besin miktarı belirler. Şimdi arkadaşlar alg fotosentez yapıyor doğru ama besini ortama bırakmıyor ki. Ortama neyi bırakıyor? Oksijeni bırakıyor. Dolayısıyla buradaki dağılım nedeni ortamdaki besin değildir. Organik madde değildir. Yani organik madde zaten yosunun içerisinde depolanıyor. Ortamdaki oksijendir arkadaşlar. Bu da yanlış oldu. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.